Hop indirimden herkese merhabalar. BİM sekiz on dört tarihleri arasında geçerli aktüel ürünlerle başlıyoruz. Çamaşır hijyeni bir buçuk litre on dört doksan Fakir markalı. A B C Botanics konsantre yumuşatıcı on bir doksan. Yeni nesil krem A B C beş doksan beş. Yüzey temizleyici A B C her bir ürün dokuz elli arkadaşlar. Halı şampuanı geliyor Fakir bir litrelik sekiz doksan beş. Makinede veya elde yıkanabilir. Sıvı çamaşır deterjanı Bil iki litre siyahlar için, renkliler için on iki doksan her bir ürün. Hijyen sihirbazı çamaşır suyu katkılı sekiz doksan beş. Sıvı Arap sabunu on beş doksan bir alana bir bedava şeklinde. Çamaşır makinesi temizleyici iki yüz elli mililitre üç doksan beş. Ultra çamaşır suyu Hypo yedi yüz elli mililitre dokuz doksan beş. Mutfak ve banyo spreyi Cif yedi yüz elli mililitre her bir ürün dokuz doksan beş. Kireç çözücü tablet üç doksan beş. Çamaşır sodası beş yüz gram beş kırk beş. Ders temizleyici yedi doksan beş. bir litrelik bu ürün. Bu ders temizleyici acaba işe yarıyor mu? Kullanan var mı? Yorum olarak acaba? Çünkü benim de aradığım bir ürün. Sirkeli temizleyici Porçöz yedi yüz elli mililitre yedi doksan beş. Mini cep mendili onlu paketler her bir ürün dokuz doksan beş. Gözlük temizleme bezi ikili beş doksan beş. Antibakteriyel ıslak mendil şu an hepimizin ihtiyacı olan antibakteriyel ıslak mendil ve dezenfektanlar dört elli arkadaşlar, ellili paket Sleepy'den antibakteriyel ıslak mendil dört elli. Desenli maske tek kullanımlık sekiz doksan beş, onlu paketler halinde sekiz doksan beş her bir paketi. beş doksan beş sünger, çizmez sünger Vileda'dan beş doksan beş ikili paket arkadaşlar. BİM'e geliyor. Mikrofon görünümlü Eau de Toilette parfüm elli mililitre. Farklı renkler var. elli mililitrelik yirmi iki doksan her bir ürün. Mikrofon görünümlü parfüm. Erkek vücut spreyi iki yüz otuz altı mililitre on dokuz doksan. Tıraş bıçağı Derby Samurai on dörtlü on iki doksan. Diş macunu Colgate Optic White yirmi üç doksan, iki tane ikili paket halinde. Kaş usturası dört doksan beş. Bit tarağı dört doksan beş. Deniz kabuklu şerit toka üçlü paket halinde yedi doksan beş. Nemlendirici bakım kremi Nivea elli mililitre on dokuz doksan beş. Kakaolu fındık kreması dokuz yüz elli gram on dokuz doksan. Çikolatalı labne Pınar'dan altı doksan beş. Sadece BİM'de bulabilirmişiz. Öyle yazıyor. Sandviç kek Lupo <laughs> beş yetmiş beş.
<laughs> Lupo denince aklıma hep o yasak olmadan, yasak haberi çıktığında daha doğrusu Lupo almaya koşan amca geliyor. Neyse. Tam yağlı kaşar peynir bahçıvan bir kilogram otuz altı doksan. Karamel soslu eti brownie iki yüz gram altı doksan beş. Tropikal aromalı draje kremini dört doksan beş yüz on bir gram. Yemeklik pastırma Amasya etten iki yüz gram on altı doksan. Piliç göynük köfte Erpiliç'ten dört yirmi beş iki yüz elli gram. Dana füme kavurma Namet'ten yüz gram dokuz doksan beş. Piliç parmak köfte Erpiliç'ten dört yirmi beş iki yüz altmış gram. Dana sosis Maret'ten iki yüz kırk gram. beş adet varmış içinde dokuz doksan beş. Hindi baton salam Pınar'dan beş yüz gram dokuz doksan beş. İzmir bombası iki yüz yirmi gram altı doksan beş. Kruvasan Seven Days'ten beşli paket beş doksan beş. Çikolatalı gofret Ülker'den beşli paket yine dört doksan beş. Çokonat Ülker'den beşli paket aynı şekilde beş kırk beş. Albeni yine beşli paket Ülker'den dört doksan beş. Metro beşli paket dört elli. Coco Star üç doksan beş beşli paket. Kraker Greta yüz yirmi gram. Mevsim yeşillikli ve haşhaşlı olmak üzere her bir paketi üç doksan beş. Karamelli süt Pınar yüz seksen mililitre bir elli. Kakaolu fındık aromalı Nestle yüz seksen mililitre bir elli. Cevizli Sultan sarma lokum dört yüz gram dokuz doksan beş. Ice tea aromalı şeker Olips'ten bir yirmi beş. B altı vitaminliymiş. B altı vitaminli, okey. Kremalı gofret Oslo bir kilogram on doksan beş. Çocuk devam sütü Dost'tan altılı paket halinde yedi elli. Meyve suyu altılı paket halinde yine şeftali, elma, vişne, üzüm ve karışık olmak üzere altı doksan beş. Laktozsuz süt Dost'tan bir litre dört kırk beş. Meyveli yoğurt Dost Gurme'den orman meyveli ve mangolu iki yetmiş beş. Gurme noodle acı ve baharatlı, soya soslu, acı ve yeşil biberli olmak üzere seksen gramlık gurme noodle'lar iki doksan beşe geliyor. Yarım yağlı süt Pınar'dan dörtlü paket halinde birer litre on beş doksan. Muzlu çikolatalı puding Eker'den her bir ürün bir doksan beş. Kakaolu süt Danone yüz seksen mililitre bir yirmi beş. Jumbo noodle yüz yirmi gram tavuk aromalı ve sebzeli olmak üzere iki yetmiş beş. sekiz dört Eylül tarihleri arasında tüm BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi alışverişler diliyorum. Kullanıp memnun kaldığınız, piyasadaki diğer ürünlere kıyasla daha donanımlı, daha verimli bulduğunuz ya da daha lezzetli dediğiniz ürünleri yorum olarak paylaşırsanız almak isteyen arkadaşlara buradan fikir vermiş oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.